Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili yaylar, hanımlar, beyler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakalım bu hafta sizi neler bekliyor? Aşk, iş, kariyer diyelim. Neyse haliniz. O çıksın falınızda diyelim. Evet yay burçları, yüreğinizi yakan, sizi kıran, yoran birisi burada var olarak görülmekte. Böyle orta boyun bir tık üzerinde olabilir. Bu kişi sanki böyle gözlüklü ya numaralı bir gözlük de olabilir. Hani eğlencesine ya da güneş gözlüğü gibi de olabilir. Aslında böyle bakın bu kişiden tez haber alacak iken haber sanki birazcık daha gecikecek olarak görülmekte. Sizi seven, özleyen, aramanızı bekleyen ama inat edip sizi aramayan bir yapısı var bu kişinin. Sizden ayrıldıktan sonra çok fazla da yüzü gülmüş diyemeyeceğim ama sizin etrafınızda da çok fazla hayranlarınız var. Böyle kalabalık bir ortamda mı çalışıyorsunuz ya da göze gelen bir ortamda mı çalışıyorsunuz? Hayranlarınız oldukça çok olarak görülmekte. Hayalinde her ne var ise bakın aranızdan biriniz koşarcasına hayalinize doğru ilerliyor olarak gördüm sizleri. Çok güzel bir ağaç çıkmış ama tam oluşmamış böyle, yani yarım yani diyelim. Ya böyle aslında hayalinizdeki o konuma geleceksiniz. Zenginliğin habercisi, bir takım rüyalarda görebilirsiniz. Bu hafta hissiyatınıza da güveneceksiniz. Evet, muradınıza erecek olarak gördüm bazılarınızı. Ama hastalıklara karşı dikkatli olun. Yediğinize, içtiğinize veyahut bilemiyorum mevsimsel olabilir, alerjik olabilir ama yatak döşek yatma konumunda kendinizi hissedebilirsiniz. Bir takım rahatsızlıklar gündeminizde olacak gibi. Her geçen gün kendinizi değişime, dönüşüme hazırlıyor gibisiniz yaylar. Değişime açık bir yapınız var. Kısa boylu kilolu birine çok fazla kızgınsınız. Kilolu ama bu kişi. Bir erkek sureti görünüyor. Buna çok fazla kızgınsınız. Yani böyle sizin bir işinizi baltalamış gibi, sizin bir işinizi bedbaht etmiş gibi. Kızıyorsunuz. Bir kaşık suda boğmak istiyorsunuz diyebilirim. <clears throat> Görmek istediğiniz biri var, konuşmak istediğiniz biri var ama ne hikmetse bir türlü karşı karşıya gelemiyor gibisiniz. Böyle deve yüküyle paranız gelecek size. Bakın size gelecek olan paralar var. Maddi anlamda yükselişiniz var. Güzel yerlere geleceksiniz. Birçok kişiden yardım, birçok kişiden destek alıyorsunuz. Çünkü sevilen bir yapınız var olarak görünmekte. Toplum tarafından seviliyorsunuz yaylar. Habire yarın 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 yaparım diyerek biriktirdiğiniz işler olabilir. O işleri de artık ele alacak gibisiniz. Zaten sizi sıkıştıran da birisi var. Hani hep yarın hep yarın diyorsun da bu yarın gelmiyor gibi. Sanki böyle işlere güçlere kolları paçaları sıvayacak gibisiniz. Bu yüzden de biraz rahatsızlıklar geçirebilir aranızdan biriniz. Yani yorgunluklara karşı da dikkatli olun diyor. Hastalık, bir takım hastalıklara karşı istidatlı olacaksınız. Yani böyle Birazcık ilerlediniz diye, birazcık göze geldiniz diye bir nazar da olmuş olabilir. Hani boşuna dememişler yaylar. Nazar öküzü kazana, insanı mezara diye. Bir takım okumalar yapacaksınız. Nazara yönelik işte konular ile alakalı okumalar yapacaksınız. Sizin bir dileğiniz var. Bunun ile ilgili de manevi yollara başvuracaksınız ya da sizin için bir yerlere giden birisi de olabilir. Bu sizin haberiniz dahilinde olacak ama sanki böyle birini mi görevlendireceksiniz ya da benim yerime sen gibi. Sanki böyle dileklerin kabul olduğu bir yere gidecek. Sizin yerinize de bir niyet edebilir. Sizin yerinize de dualarda bulunacak gibi. Çok didiştiğiniz, çok itiştiğiniz bir kişi var burada. Aşırı derece didişiyor ve itişiyor gibisiniz. Böyle size karşı saygınlığını kaybeden bir kişi var. Artık yani kendi haline bırakıyorsunuz. Ne halin varsa gör diyor gibisiniz. Balık etli orta boylu bir bayana çok fazla kızgınlığınız var. E harfi var bu kişinin isminde. Erkek çocuğu var bu kişinin. Yani bu kişiden çok çekmiş gibisiniz. Yani 35 yaş üstü ama çok da büyük değil. Edirne'nin E'si olan birine çok fazla kızgınlıklarınız var. 3 tane iş arasında kalmışsınız. Yoğun çalıştığınız için, kafanızın içerisi de yoğun olduğu için şu aralar sanki böyle yani yedekte tuttuğunuz işe konsantre olamıyor gibisiniz. Biri de sizi sıkıştırıyor. İsminde İ harfi olan, A harfi olan biri de sizi sıkıştırıyor. Hadi, hadi, hadi. Sen başarırsın, sen yaparsın. Yani çünkü sizde gelecek <clears throat> görüyor bu kişi. Böyle müdür olabilirsiniz, aranızdan biriniz yönetici olabilirsiniz. <laughs> Ölemezsiniz, <laughs> olabilirsiniz. Ya da iş yeri sizin de olabilir. Sanki oradan çıkan, böyle orayı bilemiyorum, yüzüstü bırakan demeyeyim de, yani çalışmasına, işine güvendiğiniz bir kişi oradan ayrılacak. Daha sonra siz buna nasıl diyeyim? Yani onun derdini bildiğiniz için yüksek maaş teklif edip de geri döndüreceksiniz. Seviyorsunuz da. Yani sevdiğiniz birisi. Bu bir ortağınızda olabilir. Sarışın. Sarışın gibi görünüyor. Ya da ortaklığı bırakmak isteyen, artık bıkan, yorulan, yani böyle göründüğü gibi değilmiş. Uzaktan davulun sesi hoş gelen, bıkan, yorulan, tam bıkkınlık enerjisinde olan sarışın beyefendi her kim ise, ortağınız mı kim, bunu yeniden işe ikna edecek gibisiniz. Aranızdan biriniz iş ile alakalı güzel planlarınız var.
Evet, güzel kar, güzel kazançlarda sağlayacak olarak gördüm sizleri. Bir tarafı koruyup kollayıp bir tarafın üzerine sanki bir takım suçlamalarda bulunmuş olabilir bazılarınız. Bir vicdan azabınız var. Bu da sanki şöyle hani böyle o nasıl olsa atlatır, o güçlüdür, diğeri güçsüzdür gibilerinden haklı olanı değil de haksız olanı mı kayırdınız, tuttunuz bilmiyorum, değişik durumlar var. Hani önceden belki de yüzüne bakmadığınız, önceden belki de hiç değer vermediğiniz, kıymet vermediğiniz, derler ya tepeleyip geçtiğiniz bir insanı şu an bir koruma enerjisi, mecburen koruma enerjisinde de olabilirsiniz. Ama kayırmalara karşı da bir vicdan azabınız var olarak görülmekte. Maddi anlamda bir kayıp yaşamış gibisiniz. Kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez diye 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 birazcık düşüş enerjisine geçmiş aranızdan biriniz o şekilde görülmekte. Yeniden toparlanacaksınız. İçinize attığınız gözyaşlarınız var yaylar. Çok fazla duygusala bağlayabilirsiniz. Melankolik tavırlar içerisinden sizi çıkaracak olan da bir dostunuz, bir arkadaşınız var. Eğlenceli bir yapısı var bu kişinin. Yani eğlence, gülmek, konuşmak size baya baya yani iyi gelecek. Temizde laflar olacak. Sohbet, muhabbet. Evet, aslında güzel. Ya kısmen güzel geçecek ama hastalıklara karşı kesinlikle ve kesinlikle dikkatli olun diyor fincan tabağımız. Bakalım kartlarımız neler söyleyecek. Yay burcu hanımlarına ve beylerine. Evet, bu hafta talih yüzünüze gülecek olarak görülmekte. Güç, kudret sahibi olacaksınız. Bunun için elinizden geleni yapacak olarak çıktınız. Yani böyle yaylar rakip tanımayacak, sınır tanımayacak bir hale gelmiş gibisiniz. Artık ben güçlü olmalıyım. Güçlü olmamın vakti saati geldi. Geçiyor bile dediğinizi duymaktayım. Evinizde, hanenizde bulunduğunuz ortamda bir kutlama yapabilirsiniz. Bir sınav, bir eğitim ile alakalı da hayırlı haberleriniz olacak. Kariyeriniz ile ilgili bir yükselişiniz olacak. Aranızdan biriniz sanki kariyerinizde zirve yapacak gibisiniz. Zirveler benim diyorsunuz. Aranızdan biriniz zirveler benim diyor. O şekilde çıktınız. Talih, kader, şans. Bakın sizlerden yana olacak. Göklerde kartal gibi olacaksınız yaylar. Göklerde kartal gibi olacak olarak gördüm sizleri.
Evet, bakın karıştırdım, karıştırdım ve karıştırdım. Haneniz ile ilgili olabilir ya da yani bu eşinizle alakalı da olabilir. Sevdiğiniz kişi, bekar olanlar sevdiğiniz kişiyle ilgili de olabilir. Evet, kadersel anlamda bir bağlantınız var. Eğer ayrıysanız kader yeniden sizi bir araya getirecek ama o bir araya geldikten sonrası size kalmış diyebilirim. Yani yeniden başlama gibi durumunuz da olabilir. Sorunları ve problemleri halledemezseniz yolları ayırma gibi konumunuz da yüksek olacak. Ama böyle alttan alın demiyorum ama hoşgörülü olduğunuz takdirde hiçbir sıkıntı ve sorun yaşamayacak olarak gördüm sizleri. Aşkın binlerce tane dili var diyor. Bakın zevcenizle ya da sevdiğiniz kişiyle büyük bir mutluluk sizleri bekliyor olacak. Hatta bazılarınız hani rüya gibi bir gün yaşayacaksınız. Aklınızdaki kişi size yaşatabilir ya da siz, bilemiyorum o kadarını. Bakın yola çıkacaksınız. Yolunuz var yakın bir zaman diliminde. Bu hafta yola çıkma gibi durumunuz da olabilir. Çok yakın bir zaman diliminde de böyle bir niyetinizi gerçekleştirebilirsiniz. Bu sizi yanında görmek isteyen sevdikleriniz, bazı davetlere icabet edeceksiniz. Kutlamalara icabet edecek olarak gördüm sizleri. Her yönden ama her yönden dileğinize ve muradınıza doğru ilerlediğiniz görülmekte. Dört nala muradınıza doğru ilerliyorsunuz yaylar. Bakın Allah kalbinizde dilediğinizi size verecektir diyor. Hanım ya da beysiniz, dört nala muradınıza doğru ilerlediğiniz görülmekte. Hakkınız hayırlısı olsun diyelim. Hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiler, selamlar. Bay bay.